Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Özellikle kendi yararınıza olabilecek bir fırsat anlatacağım şu anda size. Biliyorsunuz elektrik elektronik mühendisiyim. İngilizce ve Rusça bildiğim için de uzun yıllardan beri yurt dışı pazarlama yapıyorum. Ve şu anda telefonda binlerce müşteri kayıtlı. Özellikle tekstil sektöründen hazır müşteri potansiyelim var. Bu müşterileri siz kullanabileceksiniz arkadaşlar. Kendi faydanıza kullanabileceksiniz. Hatta bunu ücretsiz yapacağız. Bunu nasıl, neden bu karara verdim, karara geldim? Biliyorsunuz aynı zamanda Atomy firmasının, yani Güney Kore firmasının Türkiye'de temsili yapıyoruz. Ürünlerin satış ve pazarlaması konusunda bir çalışma yapıyoruz. Uzun yıllardan, yıllardan beri, yaklaşık üç yıldan beri bu video kanalımda böyle farklı farklı videolar çekiyorum. Artık bundan sonra tekstil sektöründe de pazarlama sektöründen para kazanmak istemiyorum arkadaşlar. Bu müşterileri tamamen sizlerin yararınıza kullanmak istiyorum. Onlar şöyle. Biliyorsunuz Türkiye'de birçok tekstil, tekstil firması var. İhracat yapmak istiyor. Yurt dışından müşteri bulmak istiyorlar. İşte arkadaşlar o müşteriler bende var. on binden fazla müşteri potansiyelim var. Özellikle çocuk giyim, bayan giyim, erkek giyim, e, kot pantolon, tişört gibi birçok sektörde müşteri potansiyelim var. Bu müşteri potansiyelimi sizler tanıdığınız çevrenizde tekstil üreticisi varsa ya da kendiniz de bulabilirsiniz. Onlara müşteri bulmak olarak vereceğim. Yani ben gideceğim bir tekstil firmasına, sizin tanıdığınız, sizin istediğiniz bir tekstil firmasına gideceğim. Orada bir gün boyunca bu müşterilerime reklam yapacağım, tanıtım yapacağım, onlara müşteri bağlayacağım ve bu işte biz prim almayacağız. Fakat onlara diyeceğiz ki evet, biz sizden prim istemiyoruz. Size isteğimiz sadece ve sadece çalışma pazarlamasını yaptığımız Güney Kore firmasının ürünlerinden belli miktarda almanız. Yani ailenizin ihtiyacını sağlayacak deterjandır, diş fırçası, diş macunu, çay, kahve, gıda takviyesi gibi, cilt bakım ürünleri gibi ürünlerden belli miktarda alın, yeterli. Yani aslında önereceğimiz firma sadece marketten alacağı ürünleri bizim Atomy firmasının ürünlerini kullanarak biz onlara hazır bedavadan müşteri yönlendirmiş olacağız. Ben gideceğim oraya. Özellikle İstanbul'da olanlar, diğer şehirde olanlara da gidebiliriz. Tabi o zaman yol paralarını karşılamak zorundalar. İstanbul'da olanlara gideceğim. Bir gün boyunca orada kalacağım. Ee, orada video çekip kendi YouTube kanalıma koyacağım. Ayrıca oradaki videoları, ürün resimlerini kendi WhatsApp durumunda paylaşacağım. Bu sayede onlara benim telefonumda kayıtlı olan müşterileri direkt irtibata geçirmiş olacağız. Müşterilerle kendileri görüşecekler, yazışmaları kendileri yapacaklar, satışı kendileri gerçekleştirecekler. Ve biz on, ben onlardan prim almayacağım. Sizin istediğiniz firmadan. Bu da şu demek, o firmaya siz bu teklifi sunduğunuz takdirde Yani bizim Atomy ürünlerin, ürünlerini almak şartıyla sunduğunuz takdirde alırsa sizin hesabınızda, sizin alt grubunuza kayıtlı olan bir kişinin hesabından alacağı için siz aynı zamanda para kazanmış olacaksınız alınan ürünlerden. Aynı zamanda o firma yetkilisi ya da firmada yetkilisi aldığı ürünleri kullanmaya başladığı zaman ona ürün takibi yapacaksınız. Yani ürünler ne kadar memnun kalmış, tekrar almak isterlerse nasıl, ne yapmaları gerekiyor ya da çevrelerine tanıtmaları konusunda onlara bilgi sunuyoruz diyelim. Onlar sizin aslında bir e, tanıtım ağınız olmuş olacak. Bu sayede siz kendi Atomy grubunuzu geliştirmiş, genişletmiş olacaksınız. Aynı zamanda kendi iş grubunuz da büyümüş olacak. Ben bu hizmeti size verdiğim gibi sizin alt grubunuza kaydedeceğiniz yeni arkadaşlarınıza da aynı şekilde onların da tanıdıkları tekstil üreticileri olabilir. Hatta kendiniz bulabilirsiniz. Çünkü herhangi bir tekstil üreticisi firmasına deseniz ki ya yurt dışında müşteri potansiyeli olan bir arkadaşım var. Şu anda müşterilere yeni bir sektöre başladı. Güney Kore firmasının temsilini yapmaya başladığı için artık o müşterileri den para kazanmak istemiyor. Size yönlendirebilir. Ama bir şartı var. Pazarlamasını yaptığı Güney Kore firmasının ürünlerinden alıp kullanmanız. Yaklaşık beş bin T L'lik, on bin T L, şu an on bin T L düşünüyorum kafamdan geçen bu. Belli miktarda ürün aldıkları takdirde size bu hizmeti bedava verecek, hazır müşteri potansiyeli size yönlendirecek, gelip buradan reklam yapacak dediğiniz zaman isterseniz görüştüreyim. Yusuf Bey'in numarasını vereyim. Buyurun görüşün. Nasıl olacağını, ne zaman gelebileceği konusunda randevu alalım, verelim diyebileceksiniz. Yani yapmanız gereken sadece ve sadece bu çevrenizdeki hazır giyim, bayan giyim, çocuk giyim, erkek giyim, kot pantolon gibi üretici firmaların ya da toptan satan firmaların ürünlerini yurt dışına pazarlamak isteyen firmalara bu teklifi sunmanız, ürün alırlarsa da ben gideceğim oradan tanıtım yapacağım. E, bu sayede onların ürünlerinin satılmasına destek olmuş olacağız. Sadece bunun karşılığında Atomy'den kendi evlerine ihtiyacı olan marketten alacakları ürünleri Atomy'den almak şartıyla. Bu da şu demek, sizin kendi işinizi geliştirmek için bence büyük bir fırsat. Bunu bence iyi değerlendirin. Takıldığınız nokta olursa sorun, arayın sorun, nasıl olacak, ne yapmamız gerekiyor falan gibi. Onların bu müşteriler mesela üretici firmalar Laleli'de, Merter'de, işte Osman Bey'de, İstanbul'da, Zeytinburnu'nda birçok yerde var. Tanıdığınız varsa görüşebilirsiniz. Yoksa isterseniz arayıp da görüşebilirsiniz, söyleyebilirsiniz de. Bu fırsatı bence değerlendirmenizi kesinlikle öneririm. Gerçekten bu devirde biliyorsunuz müşteri çok önemli, çok değerli. Müşteri veli nimettir deriz. Hele bizim müşterimiz yurt dışından. Bunlar daha önce satılmış olan, satış yaptığımız müşteriler. Bazıları satış yaptık, bazılarına da mesela bizden almasalar bile diğer firmadan ürün almış olabilirler. Hazır müşteriler, yani farklı ülkelerde. Ülkeler derken de Amerika, İngiltere, Afrika ülkeleri, Nijerya, Kongo, Güney Afrika, Malawi, Avustralya, ondan sonra Hindistan, Rusya, Fransa, İngiltere, Almanya, Arnavutluk, Makedonya gibi, Irak, İran gibi birçok ülkeden var arkadaşlar müşteri potansiyelimiz. O nedenle bu müşteri potansiyelimizi sadece ve sadece Atomy'den ürün almaları karşılığında ücretsiz bir yurt dışı pazarlama hizmeti sunmuş olacağım. Bunu değerlendirmenizi öneriyorum. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Telefonlarınızı beklerim.